Bugün teyzemin evin teyzemin evindeyiz. Bugün teyzemin evindeyiz.
Hı hı.
Teyzem
Temmuz'da.
teyzemin evinde olduğumuz için karanlık arkadaşlar. Şu an beni görmüyorsunuz biliyorum. Karanlık. Bir size bir dışarıyı göstereceğim. Hava iyi. Size iyi mi kötü mü? Bana yorumlara yazmayı unutmayın. Bakın. Gördüğünüz gibi bizde hava iyi yani. Bir kötülük yok. Ama sadece şu var. Şu var ee, çok rüzgar esiyor o kadar. Başka kötülük yok. Arkadaşlar yani başka ne kötülük olsun. Git lan sen. Siktir git. Siktir git. Size hatırlatıyorum yeni gelenler için. yüz abonede evden son çıkan kadını oynayacağız. Tamam, bir abonemiz var. iki yüz abonede. iki yüz abonede
İkinci günü mü o senin?
iki yüz abonede, abonede e, bebek videoları çekeceğim. dört yüz abonede
Efendim aşkım.
patron bebek videoları çekeceğim.
Efendim aşkım.
Yani
Yok, Kerem konuşuyor. Kerem.
he.
Aşkım yap, yapacağın şeyleri e, söylemen saçma olur bebeğim. Oldukça yap. Arttıkça söylersin. Artmadan söylemen anlamsız kalır. Tamam.
Arkadaşlar öbür videoda görüşürüz. Bay bay.